Evet arkadaşlar. Hava kararmaya başladı. Dedik ki kuşları uçuralım. Yeni kuşlardan bir iki tanesi uçuyor. Tip yavru. Dumanlı daha yeni indi. Dumanlı. Uçurduğumuz dumanlı. Arkadaşlar bir de şeyi anlamıyorum ya. Adam kuş uçuruyor. Bütün mahalleyi ayağa kaldırıyor kuş uçurmak. Uçacak kuş her türlü uçar ya. Uçacak kuş uçar abi. Yani yırtınmaya gerek yok ki. Adam kuş uçuracak, bütün mahalleyi ayağa kaldırıyor. Nasıl kuşçusunuz ya? Kuş dediğin şöyle elini kaldırdın mı pat diye uçması lazım. Bakın şekil A'da. Şöyle. Öyle. Hiç uçmayan varsa ya tüydedir, ya tüydedir ya uçmayan bir kuştur. Uçmayan bir kuşu da o zaman göndereceksin abi. Tutmayacaksın. Gönder gitsin. Şekil A'da elimizi kaldırdık mı uçuyor. Ne ses çıkardık ne bir şey yaptık. Uçmayan kuşsa uçmuyor zaten. Evet. Heh, ağaca kon. Diğer dumanlıyı biliyorsunuz. Ağaca kondu gitti kuş. Ne yapın? Yapsın, ondan sonra o da kanadı kırılsın. Konacak başka bir yer bulamadı, gidiyor <laughs> oraya konuyor. Evet, akşam akşam uçacak kuş arkadaşlar. Şekil A'da göründüğü gibi uçacak kuş her türlü uçar. Yırtınmaya hiç gerek yok. Hava gerçekten soğudu artık. Kısa kollu durulmuyor. Hele ki burada hiç durulmuyor. Mont giymeniz lazım.
Dumanlı ne yapacağını yapıyor. Evet. Susami ağaca vurmuştu. Yeni yeni düzeliyor. Bizim de sıkıntımız bu. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, kuşlar da aynı zamanda çok tüyde, inanılmaz tüyde. Dumanlı kanadı böyle oldu. İnşallah düzelecek. Ama zor gibi. Hayırlısı. Ne derler? Can çıkmadan ümit kesilmezmiş. Evet. Evet, gördüğünüz gibi fazla atıyorum. Arkadaşlar yeşillik. <laughs> Bazı insanlar yeşillik yemiyor. Bizim hayvanlar yiyor. Faydalı yani. Gerçekten çok faydalı.
Yiyin bakalım kuşlar. Bugün bayağı aç kaldınız. Şu tip eski parçalı <laughs> Konya bangolarına benziyor. Evet, hava bayağı karardı. Artık kuşları da içeri koyuyoruz. Toprağı böyle kuşlar seviyor arkadaşlar. Toprak bulunduruyorum. Kuşlar seviyor. Kuşlar da sevmeyen yok. Hepsi çıkıyorlar, dağıtıyorlar. Burada yeşillik çıkıyor. Yiyorlar. Taş oluyor. Evet, bir tipimiz de bu.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Uçan dumanımız bu. Bayağı iyi uçtu bugün. İzlerseniz videolarını görürsünüz. Diğer videoda mevcut videosu. Hayırlı akşamlar cümleten. Kendinize iyi bakın.